Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle satın aldığım futbolcu kartlarını açacağız. İyi seyirler. Birinci kartımızı açalım. Şöyle paketinden çıkartayım. Rummenigge ile Firmino çıktı. İkinci kartımızı açalım. Şöyle paketinden çıkartayım. Messi ile Mert Demirel çıktı. Güzel. Şöyle şu kenara koyalım. Üçüncü kartımızı açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Firmino ile Rummenigge çıktı. Güzel. Dördüncü paketimizi açalım. Gene aynısı. Şöyle şu kenara koyalım. Beşinci kartımızda bakalım ne çıkacak. Açalım şöyle. Aynısı çıktı gene. Şöyle yırtalım, şuraya koyalım. Sonuncu kartımızı açalım. İnşallah aynısı çıkmaz. Şöyle çıkartayım. Lincoln'le Badehi çıktı. Şu kenara koyalım.